Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz Ö T V muafiyetine son zamanlarda gelmiş olan kısıtlamalar engellilerin haklarında bir e, ihlaldir ve bu ihlal bizler için olumsuz etkilere sahiptir. Bu nedenle de e, geçtiğimiz zamanlarda yeniden tekrardan kafa karışıklığını gidereceğini umduğumuz bir e, bildiri, bir e, şey daha yayınlandı ayın on beşi itibariyle. Ama baktığımız zaman bu e, yayınlanan, e, yeniden yayınlanan yönetmelikte arkadaşlar okuduğumuz zaman hala kafa karışıklıkları devam ediyor. Hala net bir şekilde, açık bir şekilde bizim sorularımıza yanıt olmuş değil ve siz de biliyorum kafanızda bir sürü soru işaretiyle bir hafta, on gündür, on beş gündür bu e, şeyleri e, araştırıyorsunuz ve ben de e, sizin gibi araştırmalarımı yapıp, çalışmalarımı yapıp sizlere e, bilgi vermek amacıyla, kafa karışıklıklarını, bilgi kirliliklerini önlemek amacıyla sizlere böyle videolar yapıyorum ve çok da ilgi gösteriyorsunuz. Bunun için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Ve e, arkadaşlar şimdi konumuza dönecek olursak, baktığımız zaman şu anki yayınlanan bildiride arkadaşlar baktığımızda e, okuduğumda baştan sona okudum, tek tek inceledim ve burada arkadaşlar söylenilen şeyler yine aynı. yüzde kırk yerlilik oranı, on yıl e, araç alamama ve beş yıl sonra da satılabilirliği devam etmekte. on yıl geriye dönük işliyor mu? En büyük soru, bana sormuş olduğunuz sorular bunlar. Örnek veriyorum, iki bin yirmi üç yılında araç aldım. Ne zamanı bekleyeceğim? beş yıl sonra tekrar araç alabilir miyim vesaire. Arkadaşlar aslında bu geriye dönük işliyor denemez buna. Ama siz iki bin yirmi üçte araç aldıysanız eğer iki bin otuz üç yılında araç alabileceksiniz. Yani on yıl sonra araç alabileceksiniz. Yeni çıkan yasa bunu söylüyor bize. Yani bir nevi sizin sorunuzun yanıtı olan geriye dönük işliyor mu olayına evet işliyor. Yani geriye dönük işlemiyor ama böyle demek durumundayım size açıklamak açısından arkadaşlar. Yeni çıkan bildiride de bu aynı şekilde devam etmiş durumda. Bu bilgilere nasıl ulaştım? Öncelikle bu e, yasayı okudum. Daha sonrasında e, gerekli kurumları arayarak, kurumlardaki çalışanları arayarak ve maliyeleri, yani e, şu andaki e, bize e, hizmet veren defterdarlıkları arayarak arkadaşlar, oradaki görevlilerle konuşarak bu videoyu sizlere çekiyorum. Ne yazık ki bu böyle, e, yani on yıl boyunca araç alma durumu yok ve dediğim gibi yüzde kırk yerlilik oranı var.
Şimdi arkadaşlar konumuz bu. Bunu bir netleştirelim. iki bin yirmi üç yılında araç aldık. iki bin otuz üç yılında alacağız. iki bin yirmi dört yılında araç aldık. iki bin otuz dört yılında araç alabileceğiz. iki bin yirmi yılında aldık. iki bin otuz yılında alabileceğiz. Bunun cevabı bu. Öncelikle size vereyim. Çok soruyorsunuz. E, kafa karışıklığını ortadan bir giderelim. Şimdi devam ettiğimiz zaman arkadaşlar e, konuya biz bu noktada ne yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız? Tabii ki tepkimizi e, bunun bir e, ihlali ve engeller açısından pozitif olmayan bir e, yöne doğru e, evrildiğini yetkililere, bu e, yasa yapıcılara, e, meclise, ondan sonra bizi yönetenlere bunları e, uygun bir dille aktarmamız gerekmekte ve bu kararı bana göre kabul etmemeliyiz arkadaşlar. Etmemek derken de şu şekilde hakkımızı aramalıyız. Biliyorsunuz arkadaşlar, hak verilmez, hak alınır. Bu nedenle sizden e, benim yapmanızı istediğim bazı şeyler var. Bu noktada size çokça söylüyorum. Tabii ki CİMER'e yazalım, işte T B V M'ye yazalım. Ondan sonra e, ulaşabildiğimiz bütün kanallardan bireysel olarak tepkimizi gösterelim. Bu ayrı. Tabii ki bunu yapmalıyız. Yapma, e, yani bunu yapmadan da e, direkt işte şöyle olsun böyle olsun yorumlarda bulunmak çok da mantıklı değil. Öncelikle bunları bir hepimiz, bu videoyu izleyen arkadaşım bir yarım saatini, on beş dakikanı, hatta o kadar bile sürmeyebilir. Burada bir tepkini göster. E, gerekli kanallara, CİMER'e, e, ulaşabildiğin her yere dediğim gibi dilekçelerini yaz. E-Devlet üzerinden gönder. Çok zor bir işlem değil. Bunu telefondan izliyorsan bu videoyu veya bilgisayardan izliyorsan dediğim gibi bir maksimum on dakikanı alır. Bunu bir yapalım arkadaşlar. Hep birlikte sizden rica ediyorum bunu. Ee, daha sonrasında devamında arkadaşlar şimdi kanalımızı izleyen arkadaşlardan e, bir e, destek talep ediyorum bu noktada. Ne yapalım? Burada şöyle bir şey yapmalıyız arkadaşlar. Biliyorsunuz ben diyorum ki engelli dernekleri, konfederasyonlar, ondan sonra engelli örgütleri, bunların hepsini göreve davet ettik. Onlar da elinden geleni yapıyor. Basın açıklamaları yapılıyor. Tabii ki bir sürü şeyler yapılıyor ama e, ne yazık ki e, sosyal medyada e, bazı şeyler yapılıyor. Ama ne yazık ki yeterli olmuyor. Bu noktada ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar ben e, kanalımız adına ve e, kendi e, bilgi birikimimi de kullanarak sizden şöyle bir talepte bulunuyorum. Şöyle bir istekte bulunuyorum. Bu konu hakkında benimle birlikte çalışacak e, beş ila on kişi arasında böyle bir e, çalışma grubu oluşturup, tabii ki bu çalışma grubu içerisinde bu kurumlarda çalışan arkadaşlar olabilir veyahut da e, hukuk alanıyla ilgili arkadaşlar olabilir, aktif görev yapan arkadaşlar olabilir. E, devamında dediğim gibi kurumlarda görevliler olabilir veyahut da bilgi ve birikimine güvenen, ben bunlara zaman ayırıp e, bu konu hakkında yardımcı olabilirim, e, yeterliliğim var diyen arkadaşların tarafıma ulaşmasını istiyorum arkadaşlar. Bana ulaşsın, bir çalışma yapalım ve bunu e, hukuka taşıyalım arkadaşlar. Dava açalım. E, zaten açılmış birkaç tane e, var sanırım dava. Ama bir tane daha fazla olması tabii ki bizim elimizi güçlendirecektir. Hiçbir şey kaybetmeyiz. Ve bu noktada sizden e, yardım talep ediyorum. Böyle bir beş on kişilik bir grup oluşturalım kendi aramızda. Ve bu çalışmalarda bana destek olun arkadaşlar. Ben de engelli kardeşlerim için e, bunu kendime borç biliyorum. Sorumluluk olarak kabul ediyorum. Ve e, bu noktada bir tepki vermek istiyorum. Eminim sizler için de faydalı olacak bir şey bu benim yaptığım, yapacağım şey. E, devamında arkadaşlar bir Telegram grubumuz vardı biliyorsunuz. Daha öncesinde bir kapatmıştık. Çok bakamıyordum. İlgilenemiyordum ve e, çoğu kişi e, işte bir sürü şeyler oluyordu. Bu nedenle e, Telegram grubunu tekrardan aktif ettim. Videonun açıklama kısmına davet linki paylaşıyorum. Orada da e, görüş ve bilgilerinizi aktif olarak benimle paylaşabilirsiniz. E, oradan da bana ulaşabilirsiniz. Veya kişisel Instagram hesabım var arkadaşlar. E, videonun açıklama kısmında ve videonun bir yerine de eklerim. E, oradan da bana özel olarak ulaşıp bu e, çalışma grubumuzda bize destek olmak isteyen arkadaşlarımızla birlikte bir e, şey yapalım istiyorum arkadaşlar. Çalışma yapalım ve e, dediğim gibi gerekirse davamızı açalım. Hakkımızı bir şekilde arayalım ve e, bunu kabul etmemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten on yıl gibi bir süre çok uzun bir süre. yüzde kırk yerlilik oranı zaten uzun bir, yani zaten e, sıkıntılı bir şey. Çünkü engellilerin ihtiyaçlarını karşılayacak araçlar maalesef ki yok o şekilde. Ülkemizde üretilmiyor diyebilirim. E, bu nedenle e, bana destek vermenizi sizden talep ediyorum. E, destek vermek derken hani elimizden ne gelir ne yapabiliriz derseniz arkadaşlar en azından videoyu öne çıkarmak için bir yorum yapın altına. E, videoyu beğenin. Videoyu diğer engelli arkadaşlarımıza veya bu konular hakkında duyarlı olabileceğinizi düşündüğünüz kişilere e, gönderin, paylaşın arkadaşlar. Sosyal medyanızda paylaşın. E, gerekli bütün yerlerde paylaşın ki dediğim gibi bir e, farkındalık oluşturalım. Hakkımızı e, arayalım arkadaşlar. Bu nedenle sizden bu videoda destek talep ediyorum. Umarım e, faydalı işler yaparız. Umarım faydalı çalışmalar gerçekleştiririz diyorum. E, şimdilik beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.